Tekrardan herkese merhabalar. Gümüşle alakalı da biraz tablolarımıza bakalım. Biraz inceleyelim durumu. Gümüş hareketli bir hafta geçirdi. Hatta altından biraz daha hareketli bir hafta geçirdiğini söyleyebiliriz. Gümüş şu an majör diye belirttiğimiz bölgenin, yani şuradaki kesik çizgilerin üzerinde kapanışlar yapamadığı için, tutunamadığı için sert bir düzeltmeye gitti. Bu bölgenin ne kadar önemli, kritik bir bölge olduğunu önceki videolardan da biliyoruz. Şuradan tekrardan izleyelim. Şöyle geriye dönüp baktığımızda gümüşle alakalı şuradaki buraya doğru hamle yapıldığında sert geri çekilmeleri görüyoruz. Buraya tekrar bir hamle geldiğinde yine sert geri çekilmeleri görüyoruz. Yine aynı şekilde burada destek görevi gördüğünü, burada direnç görevi gördüğünü görüyoruz. Buradaki destek kırıldıktan sonra hızlı bir şekilde aşağıya hareketi net görüyoruz. Burada yine aynı şekilde direnç olduğunu görüyoruz. Tabi burada üzerinde haftalık kapanışlar görüyoruz. Mesela şurada da gördük. Bir yeni güncel durumda da görüyoruz. Fakat burada tuzaklı bir bölgemiz olduğu için bunun üzerinde tutunma görmemiz lazım. Yani şu sarıyla belirttiğim tuzak kanallarının üzerinde hafta kapanışı göremediğimiz için gümüş burayı kırmış sayılmıyor. Ve burada da son aşamada baktığımız zaman iki defa burayı denediğimizi görüyoruz. Hatta şunu da sayarsak 3 defa. Son dönemde 3 defa deniyoruz. 20 Mayıs civarında 2024 yılında denemişiz. Sonra 14 Ekim 2024, 21 Ekim 2024 şu aralıkta deniyoruz. Şimdi de son olarak baktığımızda Nisan başında, yani Mart sonu Nisan başı gibi deniyoruz. Yine bu bölgeden sert satış görüyoruz. Yani bir önceki videoda belirttiğim konu aslında buydu. Bu bölgenin üzerinde biz tutunmalar görmeye başladığımız andan itibaren haftalık kapanış olur, aylık kapanış olur. Burada güçlü bir tutunma veya buranın destek oluşu. Kırar gelir. Mesela şöyle bir şey de olabilir. Burayı kırdı, geldi buraya tekrar onayını aldı. Güçlü bir destekle yoluna devam etti. Böyle bir tabloyu gördüğümüz takdirde gümüşte biz daha yüksek hedefleri net bir şekilde konuşabiliriz. Bunu görmediğimiz sürece burası bizim için majör bir direnç bölgesi olarak çalışmaya devam edecek. Bundan emin olabiliriz. Burası o kadar kritik bir bölge ki geçmişi de gösterdim size. Defalarca kendini kanıtlamış bir direnç bölgesi. Burası kırıldıktan sonra da burada çok ciddi şekilde buranın destek bölgesi olduğunu göreceğiz. Peki gümüşteki tablomuz neyi gösteriyor? Şöyle baktığımızda Derin bir satış görüyoruz. İsterdik ki şuradaki yükselen mavi çizginin kesik çizgileri olan denge bölgesinde tutunsun. Ama buraya da geçti. Hafta kapanışını buranın altında yaptı. Ve şu an şuradaki tuzak bölge gibi aynı şekilde kanal desteğinde, majör kanal desteğimizde tuzak bölgeye doğru bir hareket geliyor. Şu an tuzak bölgeye değebilmiş değil, dokunabilmiş değil. 28.950'den geçiyor tuzak bölgenin üst kısmı. Ana direnç bölge, destek bölgemizde 27.573'ten geçiyor. Yani şu sarı kanalın içerisinde bu hafta buralara doğru bir hareket gelse de buralardan destek bulmasını bekleyebiliriz. Çünkü burası majör bir destek bölgesi. Buranın da net bir şekilde fiyatı tutmasını bekleyebiliriz. Oldu da buradan aşağı sarktık. O zaman yükselen mavi trendimizin, yani şu trendin de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu trendde de yine geçmiş dönemin açısı bu. Yani şu an sadece şurayı görüyoruz ama burada gördüğünüz her yerde, her fiyat hareketinde bu açıya göre hareketler mevcut. Bunları test edebiliriz. Ama şu an baktığımızda görünen senaryoda şöyle yakından bakalım, biraz daha yakınlaştırayım. Şuradaki mavi trendimizi, yani bu trend kanalımızı, yükselen trend kanalımızı en kötü ihtimalle koruyacağını tahmin ediyorum. Fakat oraya bile gelmeden bu hafta içerisinde benim beklentim az ya da çok şu bölgeye geldiğinde bu bölgeden bir tepki alıp öncelikli olarak yükselenin denge bölgesi olan 30-55'li bölgelere doğru, yani şuradan bakalım net 30-50 gibi düşünebiliriz. 30-50-55 arası gibi düşünebiliriz. Bu bölgeye kadar da olsa bir tepki yükselişini görmemiz gerekiyor. Bu bölgenin üzerine atabilirsek tekrardan majör bölgemizi deneyeceğiz anlamına gelebilir bu. Tabi bunları anlık takip etmek gerekiyor. Yani şu an gümüşte öyle bir düşüş geldi ki herkes gümüşle alakalı acaba bitti mi artık ayı trendine mi girdik gibi birçok tedirginlik var piyasada. Gümüşte herhangi bir şekilde öyle bir durum söz konusu değil. Gümüş her zaman olduğu gibi majör direnç bölgesinin, majör bölgesinin üzerine atıp orada tutunmadığı için, bu bölgeyi destek yapmadığı için şuralarda gördüğümüz gibi çok net bu. Bu bölgenin üzerinde kalmadığı için yine geldi burada direnç buldu ve aşağı doğru sert bir satış yedi. Bütün buraya denemelerinde kıramadığı takdirde aynı senaryo gerçekleşmiş. Sert bir satış gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu bölgenin üzeri bize şunu anlatmalı. Bir gün biz şu sarı tuzağın üzerinde bir tutunma görürsek O zaman gümüşte gerçekten bir rally hareketi, yani ciddi bir rally hareketi görebileceğiz anlamına taşır bu. Bu da gümüş için gayet pozitif bir şey. Ben gümüşe düşüşlerde alım fırsatı olarak bakıyorum. Tıpkı altına baktığım gibi gümüşte de alım fırsatları olduğunu düşünüyorum bu geri çekilmelerin. Şu an baktığımız tabloda mavi yükselene kadar, yani 25.76 gibi, 25 500, 25.70 gibi diyelim. Şu aralıkta, yani şu mavi kanal içerisinde en kötü hareketlerini sürdürecektir gümüş. Ama benim bu haftaki beklentim şuradaki majör bölgeyi kaybetmemesi. Bu sarı kanalın içerisinden bir şekilde biraz akümülasyon da olabilir. Ardından destek bulup tekrardan 30-50'li bölgelere, şuradaki kesik çizgilere bir hareket. Bunun üzerine atabilirsek bu hafta içerisinde o zaman majör bölgeyi tekrardan test etme olasılığımız var. Bunu da bir şekilde aklımızda tutmamız gerekiyor. Aslında gümüşün bütün sancısı buradaki alanı geçememek. Bütün sancı bundan kaynaklanıyor. Bunun dışında gümüşte herhangi bir negatif bir senaryo yok. Burayı deneyecektir ve bir gün gelecek burayı kıracaktır. O kırdığı andan itibaren de yine altının 2700'lü bölgeyi kırdıktan sonra nasıl bir rally hareketi yapacağını konuştuysak, aynı şekilde gümüşün de bu bölgenin üzerinde kapanış yaptıktan sonra, bu bölgenin üzerinde tutunduğunu gördükten sonra benzer bir rally hareketini gümüş için de konuşabileceğiz. Benim gümüşle alakalı geri çekilmelerde alım fırsatı olarak görmeye devam ediyorum. Tabii ki de fx tarafında işlem yapanlar için bu marjı vesaire kontrol etmek çok önemli. Buralarda geri çekilmelerde marjımızın güçlü olması lazım. Ona göre risklerinizi yönetmeniz gerekiyor. Benim için de tablo bundan farklı değil. Gümüş için ve daha doğrusu değerli metaller için genel olarak konuşabiliriz. Bütün yılın ben gayet pozitif geçmesini bekliyorum. Belki de önümüzdeki yılların da aynı şekilde yorumlayacağız gidişata göre. Bir dönem artık değerli metaller dönemi gibi geliyor bana. Bunu da adım adım takip edeceğiz. Gümüşle alakalı da fikirlerim, düşüncelerim, teknik olarak gördüklerim bunlar. Buna göre haftayı değerlendirmeye devam edebiliriz. Hafta içerisinde tekrardan oluşumları ara ara zaten kontrol ederiz. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa, faydalanıyorsanız beğenebilir, abone olabilir. Aynı zamanda yorumlarınızla kanala katkı sağlayabilirsiniz. Bu işlerle ilgilenen, gümüşün teknik görüntüsünü merak eden arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla içeriklerimi paylaşabilirsiniz. İnşallah herkese faydalı olur. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.